Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Yakışıklı oyuncu İbrahim Celikkol'un eşi Mihre Celikkol kendi Instagram hesabında sorgu sual yaptı. Instagram hesabının hikaye bölümünde yaptığı e, soru cevapta e, Mihri e, takipçilerinin birçok sorularını e, cevapladı ve gerçekten de samimi olduğu öğrenildi. Yaşının otuz iki ve Koç burcu olduğunu öğrendik arkadaşlar. Evet, işte böyle sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi e, unutmayın. Hoşça kalın.